Dur oğlum. Arkadaşlar, barınağın bıraktığı köpek sürüsüne denk geldik. Bir tanesi gidiyor. Kaçıyor. Dur lan dur. Karayı tutamıyorum. Dur. Bakın. Hepsi gidiyor topluluk halinde. Arkadaşlar, Karayı sürüme bakın. Sürüm tüyleri dikti. Arkadaşlar sürüme bakın. Bakın hepsi bekliyor. Allah'ın belaları, Allah'ın belaları. Arkadaşlar yine çiftliğin tutamıyorum dur. Çiftliğin yine tellerini mahvetmişler. Bir tanesini yakalasam paramparça edeceğim artık. Yeter çünkü. Dur elimi ağrıttım dur. Karoyu tutmak gerçekten zor arkadaşlar. Zayıf olduğuna falan bakmayın. Çok atletik köpek. İşte böyle köpeklerle ne yürüyüş yapabileceğiz bu saatten sonra. Aktivitemiz de olmuyor. Dur ya dur. Tut. Tut. Kim? Kim? Arkadaşlar ayaklarım ağrıdı ya. Allah. Dur ya dur. Dur oğlum ya. Allah'tan Karoyu boş bırakmadım. Yoksa alır başını giderdi.
Arkadaşlar bıraksam onlara şu anda gider füze gibi uçar. O bu değil. Arkasından yavrular da gider. Allah göstermesin. Topluluk halinde geziyorlar. Üçünü birlikte paramparça ederler. Keşke üçü de büyük olsa bırakırdım, paramparça ederler. Artık yeter ya. Yani ne bunlardan çektiğimiz. Dur oğlum dur. Kızan mı var neyi var anlamadım ki. Köpek yerinde durmuyor. Ayaklarımı ağrıttın oğlum lan. Zülüm arkadaşlar cesaret edemiyor. Ama emin olun büyüse hani boşta durmaz. Dediğim gibi çok vahşi bir köpek olacak. Dur oğlum ya. Arkadaşlar büyük ihtimalle kızan var. Hepsi felaket kokluyor. Kim olur? İşte böyle gidiyorlar, her yeri geziyorlar. Ondan sonra çiftliğin içine giriyorlar. Ama ben bundan sonra gerekeni yapacağım yani. Çünkü ahırımızdaki kuzuyu da parçaladılar. Ya köpekle müdahale edeceğim ya da kendi beden diliyle arkadaşlar. Artık Allah ne verdiyse. Hayvanlara dışarıdaki köpek gidiyor, her yeri geziyor. Çiftliğin içine giriyor. Ondan sonra hayvanlara pire, kene. Ondan sonra biz bunun ilacıyla mı uğraşalım? Çiftliğin tellerini yapmayla mı uğraşalım?
İşte arkadaşlar devletin yaptığı izinsiz bırakmalar böyle kafasına göre. Ya bunlara ötenazi işlemiyle öldürecekler arkadaşlar. Böyle kısırlaştırmayla falan sokağa bırakılmaz bunlar. Devlet bu yönden çok yetersiz. Hele de böyle büyük bir çiftliğin yanına gelip de köpek bırakmak ne akılsa. Vallahi bravo ya. Arkadaşlar zulüm. Bu da yaman gibi. Sinekten hiç hoşlanmıyor. Havada kalkıyor resmen. O da beni bırak diyor, gideyim parçalayayım diyor. Öyle bir şey asla olamaz çünkü. Parayı bırakırsan bir daha gider, geri gelmez. Yani orada nereden baksan on on beş tane köpek var. Hatun. Hatun. Hatuş. Hatuş. Arkadaşlar işte böyle bir videomuzdan saçma sapan oldu. Bu düzensiz bırakma yüzüne. Ne güzel köpeklerle şimdi ben de yürüyüşe çıkacaktım. Ama köpeği bırakacaktım. Gitsin enerjisini atsın diye, ama nasıl bırakayım? Neyse arkadaşlar. Diyeceğim bu kadar. Yani bunları bırakanlar, bunları bu köpekleri bırakanlar Allah'ından bulsun. Ya da bunları madem böyle bırakıyorsunuz, bırakmayın, zorunuza gidiyor beslemek. O zaman ötenazi işlemiyle öldürün. Hatun. Kim o kızım? Pişt, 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 pişt. Kim o kızım? Kim o kızım? Hatuşum. Hatuşum.
Hatun arkadaşlar maşallah. Yani günden güne güzelleşiyor. Yani gerçekten mükemmel bir damızlık olacak. Kendini yavruyken bir köpek belli eder mi ya? Yani şunun maşallah maşallah. Tek korkumuz arkadaşlar. İşte ben köpeklerimi böyle bırakmak istiyorum. Oynasınlar. Hepsi enerjisini atsınlar. Ama barınağın yüzüne. Arkadaşlar hatun aynı erkek gibi yani. Ne güzel arkadaşlar, köpekler böyle oyun oynuyorlar. Hem kendine güvençleri de artıyor. Hem bana iyice alışıyorlar. Diyorlar bu zaten bize sürekli dışarı çıkarıyor. Ama böyle barınağın bıraktığı köpekler yüzünden arkadaşlar. Ne güzel video çekecektim ama olmadı. Siz de görmüş oldunuz kendi gözlerinizle. Ama size göstereceğim. Yani ya bunlar gelip buradan alacaklar ya da biz gereken hukuki işlemleri başlatacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatayım. Umarım güzel bir video olmuştur. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda.